Güçlü bir sesin ilk sırrı doğru nefes. Konuşurken sesin mi titriyor? Hele topluluk karşısında konuşurken boğazın mı kuruyor? Elin ayağın birbirine dolanıyor, soğuk soğuk terler mi döküyorsun? Peki bunun asıl sebebi ne? Bugün diksiyonun temeline iniyoruz. Doğru nefes. Doğru nefesin nasıl alındığını göreceğiz ve nefes egzersizleri yapmaya başlayacağız. Birçok insan sesi kötü olduğu için değil, nefesi yanlış kullandığı için etkili konuşamıyor. Bir nefes egzersiziyle de artık diksiyon çalışmalarına başlayacağız. Doğru nefes alanların ses rengi, ikna gücü ve özgüveni ciddi oranda artıyor. Yani ses tonunu değiştirmek istiyorsan önce nefesini doğru alman gerekiyor. Ben Nurcan Usta, diksiyon eğitmeniyim. Yıllardır hem sahnede hem bireysel hem kurumsal eğitimlerle hem özel eğitimlerle birçok diksiyon eğitimi verdim. Şimdi de söz verdiğim gibi size bunun ücretsiz videolarını çekiyorum. Her videoda küçük bir adım atarak kendinizdeki büyük değişimi fark edeceksiniz. Şimdi ben eğitimlerimde şöyle bir oklava kullanıyorum. <laughs> Oklavayı gören zaten doğru nefes alıyor. Eğitimlerime katılanlar bilir, oklava candır diksiyonda. Bir elimi diyafram kasımın üzerine koydum. Bir elimi göğüs kafesimin üzerine koydum. Bu şekilde de test edebilirsiniz. Oklavası olmayanlar, olanlar için oklava çok güzel bir çalışma aleti. Bilginiz olsun. Oklavasız da yapayım, oklavalı da yapayım. Göğüs kafesim şişmeyecek. Diyafram kasım şişecek. Önce içindeki nefesi tamamen boşalt. Sonra burundan 4 saniyede nefes al, 4 saniye tut ve ağzından 4 saniyede yavaş yavaş nefesi ver. Şöyle. Bir de yandan göstereyim. Bu en temel nefes egzersizidir. Bununla başlayabilirsiniz. Birçok nefes egzersizi gelecek arkasından. Şimdi oklava ile yaptığım çalışma şöyle. Oklavayı diyafram kasıma yasladım. Nefesi boşaltıyorum. 4 saniyede alıyorum. 4 saniye tutuyorum. Ve 4 saniyede ağzımdan yavaşça veriyorum. Diyafram nefesi almak demek, ciğerleri tam kapasiteyle çalıştırmak demek. Bir de yandan göstereyim. Lütfen videoyu beğen, kaydet, yorumlara kendi nefesimi keşfettim yaz ve bu konuda kendisini geliştirmesini istediğin bir kişiye de videoyu gönder.